Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Imperium Dragon Hunter ve Lloyd'un Legacy Orman Akıncısını tanıtacağız. Bu ikinci çekişim. Umarım bu sefer bir şey olmaz yani eh, araya biri girmez. İnşallah tanıtırım. Ve arkadaşlar base plate'im maalesef orada kaldı. Yani gelirken getirmeyi unutmuşum, koymamışım çantaya. Yani orada kaldı. Yani stop motionlarımın çoğu, belki de hepsi iptal oldu. Eğer bir base plate alana kadar. Ee, ve Lloyd'un şuradaki kılıcını da şu anda bulamadım. Bulursam onu bir ara e, stop motion haline gösterebilirim. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, Lloyd'un e, şeyi ilk başta figürü çok güzel. Cidden mükemmel bir figür. Saç parçası için ve kendisi için aldım. Cidden çok güzel. E, benim çok hoşuma gitti. Öyle kolları açık, çok güzel. Tournament'ı zaten en sevdiğim ikinci sezondur. Çok seviyorum cidden Tournament'ı. Legacy haline birebir aynısı. Yani çok benzetmişler. Ve bayağı da güzel. Ee, yani figür çok güzel arkadaşlar. Ee, şurada bir süspansiyon. Aga çıkmayın, çıkmayın. Çıkmayın ya. Of. Gelirken işte bir şey olmuş. Çıkıyorlar ikide bir. Çoğu oyuncağımda parçaları bilmiyorum artık ne olmuş. Bakın aha bak abi size bas, e, böyle süspansiyon kısmı var. Bu teki evet böyle yapabiliyorsunuz. Sonra onun dışında böyle oturtturabiliyorsunuz buraya. Bu arada tozlanmış cidden abi, toz olması çok kötü cidden. Cidden toz olması çok kötü. Abi Legoların tek sıkıntısı zaten oyuncakların abi tek sıkıntısı ve Legoların tozlanmaları. Onun dışında bir sıkıntıları yok. Ve bazı Legoların e, iyi şekilde çalışmaması var. Yani oyuncakların neyse e, hızlı bir tanıtım olacak dediğim gibi geçelim. Sonra geldik evet arkadaşlar Imperium Dragon Hunter'a. E, bu set bayağı güzel cidden, buraların yapıştırma olmaması falan da iyi. Cidden iyi. Bu figür muhteşem. Silah mızrak gibi, tek farkı o diğer kötü askerlere göre. Bu figür diğer başka iki sette de bulunuyor. Toplam üç sette bulunuyor. Şimdi bir nette ya, bir nette, bir nette. Evet şu şekilde çok güzel, cidden mükemmel bir figür. Böyle çok güzel yeni iki üç tane yeni parça var. Bunun silahı bu falan filan. Sonra şey, şeyin e, exclusive yüzleri. Bir bu yüzü var şu şekilde. Böyle figür de çok güzel, detayları olsun.
Bu da arka yüzü. Sinirli bir yüz. Çok güzel cidden, dediğim gibi. Yani figürler çok güzel. Evet, bu seti alma nedenlerimden birine gelelim. Evet, Lloyd. Bu seti alma nedenlerimden biri bu. Yani Jay yerine kaydı çıkabilir ama Jay'in figürü de muhteşem. Cidden çok güzel. Kayla yani çoğu Ninja'nın zaten hepsinin figürü çok. Ve e, cidden Lloyd'un da exclusive face'i de, yani exclusive face'leri çok böyle abi göstereyim. Bu exclusive, exclusive hem de exclusive demek doğru olur mu bilmiyorum ama bu sezon özel e, yüzler. Abicim bir netle ya. Evet. Şu şekilde. Böyle güzel, böyle sinirli bir yüz. Bu, bu tarafı da böyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde şöyle gördünüz mü? Burada bir şey var. Ee, burada iki tane sticker var. Diğer setinde iki üç taneydi sanırım. Evet. Böyle şeyler güzel. E, kuyruğu oynuyor. İki tane sticker olması çok iyi. Yüzünün print olması çok iyi. Yani yüzünün printli olması çok iyi. Kuyruğu böyle oynayabiliyor. Bacakları cidden çok güzel. Ve yani bu kadar, cidden çok kısa bir tanıtım oldu biliyorum ama cidden vaktim yok. Yapmam gereken çok şey var ve birazcık da yani daha geçmedi tam hastalığım, o yüzden anca bu kadar oluyor. Bu videodan buraya kadardı. O zaman e, ne diyeyim, görüşürüz. Bay bay.